Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir evler yapıyoruz. Hemen bloklarımızı alalım. Tabii ki de en sağlamımız katman kayası. Cam nerede? Arkadaşlar cam nerede? Heh, burada olabilir. Tam düşündüğüm gibi. Evet. Şimdi başlıyoruz. Hemen şöyle ayaklarla başlayalım. Biraz büyük yapacağız. Sonra içine başlayacağız. Hemen alda. Ya da ev yapalım. Siz güzel oldu mu, güzel olmadı mı yorumlarda yazabilirsiniz. Ev yapıyoruz. Ev yapımına başlıyoruz. Hemen Allah. Arkadaşlar. Arkadaşlar durun. Arkadaşlar başlattım. Arkadaşlar başlattım. Arkadaşlar başladı. Şurayı bir kıralım. Obsidyen falan yapalım. Nerede obsidyen? Ağlıyorsun obsidyen. Ya ağlıyorsun obsidyen çok yakışır ya. Hemen şöyle. Allah. Arkadaşlar bu arada şurayı da ağlayan obsidyen yapacağım. Buraları cam yapacağım. Arkadaşlar güzel oluyor mu? Bu arada yorumlarda yazabilirsiniz. İsterseniz bunun şeyini de çekebilirim. Hani yani bunun aynısından tren yapma videosunu da çekebilirim. Yorumlarda yazın.
Yanlışlıkla şuraya koydum. Yani gerçekten yorumlarda yazabilirsiniz. Hemen şöyle. Ha, buraya cam yapıyorduk, unuttum. Cam. Hoppa. Allah. Şurayı kırayım, şöyle yapayım. Arkadaşlar evimiz böyle. Nasıl, beğendiniz mi? Kapı. Hemen şu kapıyı alıyoruz. Arkadaşlar daha bitmedi. Diğer videoda buraya bir park yapacağım. Onu izleyin isterseniz. Hoppa, hemen şunları yapalım. Görünmeyen bloklarla kaplayacağım diyecektim de. Evet arkadaşlar başladı. Başladı Brawl Stars. Mega kutu açtık. Arkadaşlar şu an ben ses çıkarmayacağım biraz. Ya da neyse. Arkadaşlar evin içine bir bakalım, girelim. O arkadaşlar güzel olmuş. Ağlayan obsidyen yakışır dedim. Ha, bu ne? Heh. Şunları atalım. Hemen ya at. Şuradan alalım. Arkadaşlar halı koyalım ilk önce. Hemen şöyle lacivert halımızı aldık. Arkadaşlar Minecraft'ta şu detayı biliyor musunuz? Şuraya geliyorsunuz, kapıyı kapatıyorsunuz, kapının içinden geçebiliyorsunuz. Öyle bir detay var. Ha şöyle. Allah. Neyse içeri güzel olur böyle. Ya da neyse katman kayasıyla kapatayım. Hemen şöyle kapatayım.
Hemen şöyle. Arkadaşlar oraya halı koymadım çünkü oraya yatak koyacağız. Şuraya da sandık koy. Ya. Sandığın içine bir şeyler koyarım. Hemen şuradan sandık alalım. Oo, hemen arkadaşlar durun. Arkadaşlar başlattım. Bu arada bu serinin hayatta kalmaca da istiyorsanız hemen yorumlara yazabilirsiniz. Onu da bitirebilirim. Ama hemen bitirmeyeceğim. Şimdi ne olacaktı? Heh. Yatak. Yatak. Yatak olmadan ev olmaz. Arkadaşlar. Yatak olmadan ev olmaz. Yatak olmadan ev olmaz. İşte diyorum. Allah. Evimiz tamamen neredeyse lacivert olacak. Arkadaşlar güzel olsun diye şuraya iki tane yatak koyuyorum. Sandığın içine ne koyalım arkadaşlar? Sandığın içine şunları koyalım. Durun arkadaşlar. Şunları şöyle yerleştiriyoruz. Durun arkadaşlar. Ondan sonra şöyle koyduk. Şunu da yaptık. Arkadaşlar hemen bir uyuyalım, sonra videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, video buraya kadardı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Hadi bay bay.